Ne güzel bir gün. Birlikte doğada buluştuğumuz çok iyi oldu. Ne oldu? Olamaz. Ne oldu?
Ah, sandık buldum. Ah, oh, güzel. Olamaz. Oh, Barbie arıyor. Merhaba Barbie.
Alo Emir, Emir, lütfen gel buraya. Senin yardımına ihtiyacımız var.
Ne? Tamam. Çok hızlı geliyorum, merak etme sen.
Ama Emir, hızlı gel.
Oo, burada ne oldu böyle? Burada ne oluyor böyle? Bu çığlıklar da ne?
Emir, Emir.
Ha? Sen konuşuyor musun?
Emir, bu benim Barbie. Thanos bizi meyvelere dönüştürdü.
Oh, hayır. Merak etmeyin. Ben size yardım edeceğim. Benim laboratuvarımda bir yerde insanı geri getiren iksir vardı. Bu değil. Bu kesin değil. Bu hiç değil. Bu da değil. İşte bu.
Ha, çok teşekkürler Ömer.
Bir şey değil Barbie. Ama Thanos'un gününü göstermeliyiz. Bu iksir beni süper kahramana dönüştürecek. Oo. Kızlar siz burada kalın. Ben Thanos'la savaşacağım. Hey Thanos! Gel buraya!
<laughs> Sen beni dövüşe mi çağırmaya kalktın? <laughs>
Kes artık konuşmayı. Aa!
Al bakalım.
Bu sefer olmaz. Kazandık. Bu arada Thanos hiç de güçlü çıkmadı. Ve benim en sevdiğim kahraman Thor. Peki senin ne? Yorumlara yaz ve abone olmayı unutma. Bay bay.
Merhaba Bumblebee, merhaba Optimus Prime. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Merhaba Okan. Megatron bize meydan okumuş. Onunla karşılaşmaya gidiyoruz. Demek geldiniz. Ben şimdi size gösteririm. Megatron, seni durdurmaya geldik. Transformers'a dönüşüyoruz. Beni durduramazsınız. Benim çok güçlü bir silahım var.
Çocuklar, neler oluyor? Neden hala Transformers'a dönüşmediler?
Galiba onun yeni silahı yüzünden Transformers'a dönüşemiyoruz.
Anladım. İş başa düştü. Ben size yardım ederim hemen. Olmuyor. Siz merak etmeyin çocuklar. Ben gidip yardım çağıracağım.
Ha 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 ha. Kaç bakalım insan. Sana kimse yardım edemez. Bütün dünyayı ele geçireceğim. Ha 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 ha. Ha, bugün yeterince çalıştım. Yakında yeni bir kostümüm olacak.
Demir Adam, Optimus Prime ve Bumblebee'nin çok acil yardımına ihtiyacı var.
Onlara yardım etmek istemiyorum. Transformers'a dönüşemiyorum diye benimle alay edip duruyorlar.
Megatron'un yeni silahı yüzünden artık onlar da Transformers'a dönüşemiyorlar. Lütfen yardım et.
Demek Transformers'a dönüşemedikleri için benim yardımıma ihtiyaçları var. Tamam, yardım edeceğim.
Çocuklar, size yardıma geldim.
İnsan, geri mi döndün? Beni tek başına durduramazsın. <laughs>
Yalnız olduğumu da kim söyledi?
Seni durduracağız Megatron.
Silahı aldım arkadaşlar.
Olamaz. Silahımı ele geçirdiler. Yine görüşeceğiz insan. Hayır. Kaçmaya çalışıyor. Durdurun şunu.
Bırak kaçsın. Silahı olmadan hiçbir şey yapamaz. Demir Adam, silahın ayarlarını tersine çevirebilir misin?
Evet, elbette yapabilirim. Teşekkürler Demir Adam. Bir daha seninle asla dalga geçmeyeceğiz. Kusurumuza bakma.
Her şeyin tatlıya bağlanmasına çok sevindim. İnsanlarla dalga geçmek çok kötü bir şey. Güle güle.